Hayırlısı kanalına hoş geldiniz gençler. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 8. sınıf 1. ünite sonunda yer alan Ayet'el Kürsi ile karşınızdayım. Ayet'el Kürsi ile alakalı gelecek sorularda önemli olan bu 4 nokta karşımıza çıkmaktadır. Bakara suresinin 255. ayetidir. Yani bir ayetten oluşmaktadır gençler. Bir sure değildir. Bir ayetten oluşmaktadır. Allah'ın zati ve subuti sıfatlarından bahseder. Adını içinde geçen kürsi kelimesinden alır. Koruyucu bir ayettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece yatarken ve gündüzleri okunmasını tavsiye etmiştir. Namazlardan sonra da tesbihat kısmında Ayet'el Kürsi okunmaktadır gençler. Ayet'el Kürsi içinde geçen Allah'ın isimleri El-Hay, El-Kayyum, El-Ali, El-Azim'dir gençler. Aynı zamanda Allah kelimesi de geçmektedir. Ayet'el Kürsi okunurken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır gençler. Tecvidli okumak isteyenler için Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ'e vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard ve la ye'uduhu hafzuhuma ve huvel aliyyul azim. Özellikle burada idgam-ı meal gunneler var gençler. Sinetu ve la nevm derken burada idgam-ı meal gunneyi, bir şey immin derken burada idgam-ı meal gunneye dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, Ayet-el Kürsü'nün anlamına baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir gençler. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bu tevhid inancıdır gençler. Peygamberlerin gönderildiğinde insanlara ilk öğrettiği şey tevhiddir. Yani Allah'ın tek olduğu, Allah'tan başka ilah olmadığıdır. İslam dininde biz bunu kelime-i tevhid yani la ilahe illallah olarak görüyoruz. O daima diridir, haydır. Hay diri olarak ifade edilmektedir. Hayatta olan anlamında düşünün gençler. Hay, hayattan bağlantı kurarak hay, hayatta olmak, diri olmak. Bütün varlığın idaresini yürüten yani kayyum. Kayyum yönetici, idareci, kendi kendine yeten manalarına gelmektedir gençler. Ona ne uyuklama tutar ne de uyku. Gençler burası önemli.
Bu sorularda bazı denemelerde karşımıza çıkıyor. Allahu Teala'nın bir ihtiyacı yok. Yani şöyle düşünün. Bizim suya ihtiyacımız var. Bizim yemeğe ihtiyacımız var. Bizim uyumaya ihtiyacımız var. Ancak Allahu Teala'nın böyle şeylere ihtiyacı yok. Onun için de yorulmaz. Biz bir su içmediğimiz zaman enerjimiz düşer, yoruluruz. Yemek yemediğimiz zaman yoruluruz. İşte bu enerjimizin düşer. Ancak Allahu Teala'nın bir ihtiyacı olmadığı için Allahu Teala yorulmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan huzurunda başkalarına şefaat etmek kimin haddine? Şefaatten bahsediyor gençler. İnşallah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat ettiklerinden oluruz gençler. Allah insanların yaptıklarını, yapacaklarını, gizli tuttuklarını, açığa vurduklarını bilir. Bakın burada Allah'ın her şeyi bildiğinden bahsediliyor. Bu Allah'ın ilim sıfatıdır. İlim ne demek? İlimi bilimden aklınıza gelsin. İlim, bilim, ilim, bilim. Bilmesi, Allah'ın her şeyi bilmesine ilim sıfatı denir gençler. İnsanlar ise Allah'ın dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Allah'ın sonsuz kudreti gökleri ve yeri kaplar. Bakın burada kudretten bahsediyor. Kudret nedir kudret? Kudret Allah'ın her şeye gücü yetmesi manasında kullanılır gençler. El-Kadir olarak da karşımıza çıkıyor. Kudret Allah'ın her şeye gücü yetmesi. Onları görüp gözetmek ona ağır gelmez. Bakın burada görüp gözetmek manasında el-basar gençler, Allah'ın sıfatlarından el-basar. Görüp gözetmek. Her şeyi görmesi, her şeyi gözetmesi Allahu Teala'nın el-basar sıfatlarındandır gençler. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca Allah'tır. Ali ve azim. Ali yüce, şanlı, şerefli, azim ise ulu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi çıkmış sorulardan birine bakalım. Evet. Ayet'el kürsi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakara suresinin 255. ayetidir. Doğru. Allah'ın sıfatlarını ve eşsiz kudretini konu edinir. Doğru. Zati ve subuti sıfatlarından bahsetmiştik. Ayet adını içinde geçen kürsi kelimesinden alır. Doğru. Kürsi Allah'ın isimlerinden biridir. Bakın bunlardan bahsetmedik. Neydi? İçinde geçen Allah'ın isimleri? Evet. Hay, Kayyum, Ali, Azim ve Allah'tı. Evet gençler, Hayırlısı kanalını dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olunuz.